Günaydın, hayırlı günler. 2 Haziran 2023. Harika bir gün. Uzun yıllardır ilk defa Haziran'da böyle ilkbahar havası, sakin, nemli, sabahları çiğli, yapraklardan çiğ akıyor. Çiğ damlaları akıyor. Harika bir gün. Haziran'ın en güzel günleri. Bizim atalarımız Hıdrellez'den sonra oğul almazlardı. Hıdrellez'den sonra. Hıdrellez'den önceki oğulların bazıları yarım metre olurdu şöyle genişliği. Binlerce asker, tarlacı arı, işçi arı, bey ve bodat erkek. Şimdi bu sene Haziran'ın sonuna kadar oğul alınabilir yani. Çünkü çiçekler hep tazeliyor. Gül hatmi var bahçemizde. Çok gül hatmi diktim. O aylarca açıyor. En alttan birincisi, ikincisi, o ekin çiçekleri gibi. Onun için tam arıcıların yılı, hayırlı uğurlu olsun. Bal yılı, polen yılı. Bu sene kaçan oğullar gelecek sene İzmir'deki arıcılığın tarihini değiştirir. Pek çok arıcı arkadaşım oğullarını alamadı. Kaçtı oğullar. Bazıları arıları böldüler. Böldüklerine rağmen yine kaçtı. Bu işlerim dolayısıyla gittiğim ve büyük bir değişim gördüğüm İzmir İtalyan Konsolosluğu'nda. Bundan 40 sene önce daha çok konuya hitap ediyordu. Sanat, kültür, ticaret, ikili ilişkiler üzerine. Şimdi gittiğimde konuştum görevlilerle, değerli insanlarla. Artık dil kursu gibi olmuş. Dil, İtalyanca, dili ve edebiyatı. Yani bir dershane tipi var konsolosluk. Konuştum, doğru dediler. Onlar doğru dediği için anlatıyorum huzurla yani. Oradan bir dergi aldım. Bu İzmir, Simirna, bizim başkentimiz, en güzel şehrimiz. İnsanlığın abidesi, güzelliğin başkenti. Sevginin, saygının, hürmetin. Burada isimler Akın Ersoy, Cumhur Tanrıver, Zafer Derin, İnci Kuyulu Ersoy, emeği geçenler Pınar Aydemir, Santo Salvatore Di Stefano, Massimo Francia. Evet. Şimdi burası bizim şehrimiz, bilmeyenler için olabilir. Burası Kadife Kale. Büyük İskender'in yaptığı, şehri kurduğu kale biz bu. Burası otopark, burası cami, burası benim hayatımın en güzel yıllarımın geçtiği iki çeşmelik. Basmane, konak. Milyonlarca anım var yani buralarda. Burası da bizim Agora, bu tarafta fuar. Evet, liman.
Şimdi bu Akın Ersoy çok değerli bir bilim adamı. Ekrem Akurgal'dan sonra Bayraklı kazılarını yapan değerli profesörden sonra muazzam kendini yetiştirmiş değerli bir insan. Bu da böyle bir İzmirlilerin eski hayatıyla ilgili şeyli bir sembolik bir, bu bizim hayatımız, atalarımız. İşte şarap kapları, zeytinyağı kapları, sirke kapları, pekmez kapları, bal kapları. İşte kolonlarından mantara ne kadar benziyor. Fikir olarak koçbaşı. Yani o yukarıdaki kıvrımlar. Nasıl bizden? İşte kraliçe, imparatoriçe halen duruyor bu. Bunu yoldan da görebilirsiniz. Bak orada. İçine girip de <clears throat> ziyaret ederseniz iyi olur. Çünkü grafiti var. Grafiti. Grafiti karikatürün atası. Karikatürün atası. İnsanlar dalga geçmek için duvarlara sıvalamışlar. Sıvanın üstüne de karikatür yapıp içindeki duyguları vermişler. Burası devlet agorası. Burası devlet agorası. İşte bir nasıl bulunuyor? Şu. İşte ne kadar derinlikte bak, 40-50 santim veya 30 santim. Yüzeyde. Levanten evleri. Evet. Şimdi işte bunlar uzun yıllar güneş gördü. Uzun yıllar. Ve sonra hatırlıyorum 40 kusur sene önce galiba bunu şeye aldılar. Güneş görmesin diye bir camın içine aldılar. Üstüne cam, kenarına cam. Önden ziyaret edebiliyorsun. Sonra da müzeye götürdüler. İşte bu su. Bu agoranın içinden devamlı olarak su akar. Şırıl şırıl. 12 ay, 24 saat su akar agoranın içinden. Kanalı vardır, akar. Burada bu geçmeli tonozları, kubbeleri böyle görmenizi rica ederim. Yani bağlantılarını nasıl binlerce sene önce yapılmış bunları görmenizi özellikle isterim. Şimdi depremi konuştuğumuz günlerdeyiz. Büyük bir yıkım deprem. Ama 2023 yılında şurada dimdik ayakta duran eserler. Bak şunun köşesinde de belli. Şurada tam.
Gittiğinizde de görürsünüz. Hiç binlerce senedir orada dimdik ayakta duruyor. Binlerce senedir. Binlerce senedir. Tek başına. Sağında solunda destek, kasnak hiçbir şey yok. Evet değerli takipçilerim, değerli güzel insanlar. Bu topraklarımıza, bu atalarımıza, kendimize sahip çıkarsak topraklarımıza, atalarımıza da sahip çıkarız. Yani. Ne demişler? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Kafamız sağlamsa vücudumuz sağlam olur. Vücudumuz sağlam olursa günümüz sağlam olur. Ondan sonra ömrümüz sağlam olur. Geleceğimize bakış açımız sağlam olur. Cüzdanımız sağlam olur. Konuşma kalıplarımız, ferahlığımız sağlam olur. Şiir üretiriz, türkü üretiriz, şarkı üretiriz, dostluk üretiriz. Bir merhaba üretiriz. Merhabadan uzaklaştı. Parayla mı bu merhaba demek? He? Maliyeci veyahut da zabıta orada bekliyor mu elinde fişle? Şu arkadaş merhaba dedi, küt. Bu arkadaş merhaba dedi, küt. Böyle bir şey yok. Merhaba güzelim. Merhaba güzel insanlar. Kolay gelsin, hayırlı günler. Günün tadını çıkarın. Güzel, sakin bir gün. Vakit varsa bir deniz kenarına gidin. Bir arkadaşınızı ziyaret edin. Onun olumsuzluklarını 10 dakika, 15 dakika emin. Alın. O çünkü dolu insanlar şimdi bugünlerde. Onu alın 15-20 dakika biraz potanızda karıştırın, dinlendirin. Sonra değerli kardeşim, değerli arkadaşım, sevgili insan, güzel insan, gelecek güzel olacak diye konuşun. Gelecek zaten güzel olacak. Elektriği olmayan, suyu olmayan ve yolu olmayan sandı da doğdum ben. Bak, eve bak. Bak, kapısı duruyor. Eski cemevi kapısı. Bak, kapı duruyor. Onun için ona da benim görevim var, ona da sözüm var, onu da yapacağım. Tekrar ayağa kaldıracağım. Onun için olumlulukları, güzellikleri paylaşalım. Bak, gor tavuklar var. Bunlar gor tavuk. Bunlar makineden oluyor. 200 sene sonra doğal tavuğa <clears throat> ulaşıyor, affedersiniz. O da gurk oluyor işte. Sabredersen oluyor. Kesersen çorba oluyor. Kolay gelsin, iyi günler, başarılar. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.